Herkese merhaba. Bugün sizi alıp çok eskilere götüreceğiz, zamanın bile ötesine. Gezegenimizin tam 4.6 milyar yıllık o inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Hani o toz ve ateşten doğan cehennem gibi bir yerden bugün üstünde yaşadığımız bu masmavi gezegene nasıl geldik? İşte bu dönüşümü gelin birlikte adım adım görelim. Şöyle bir gözlerinizi kapatın ve her şeyin başlangıcını hayal edin. Hiçbir şey yok. Ne yıldızlar, ne gezegenler. Sadece uçsuz bucaksız zifiri karanlık bir boşlukta süzülen dev bir gaz ve toz bulutu. İşte bizim gezegenimizin hikayesi de tam olarak bu derin, sessiz karanlığın içinde küçücük bir kıvılcımı bekleyerek başladı. Evet, hikayemizin ilk bölümü. Cehennem gibi bir başlangıç. Eğer gezegenimizin doğumunun böyle sakin, huzurlu bir olay olduğunu düşünüyorsanız size kötü bir haberim var. Fena halde yanılıyorsunuz. Çünkü bu bildiğiniz kozmik bir kaosun ve ateşin tam ortasında başlayan acayip şiddetli bir hikaye. Peki ama nasıl oldu bütün bunlar? Her şey yaklaşık 4.6 milyar yıl önce devasa bir yıldızın ölümüyle, yani bir süpernova patlamasıyla başladı. Düşünün, bu patlamanın yarattığı o muazzam şok dalgaları Güneş nebulası dediğimiz dev bir gaz ve toz bulutunu sıkıştırmaya başlıyor. Bulutun tam merkezinde biriken madde o kadar yoğunlaşıyor ki bam, güneş ateşleniyor. Onun etrafında dönen disklerdeki parçacıklar da bir araya gelip gezegenleri oluşturuyor. Yani hem bu kadar basit hem de akıl almaz derecede muazzam bir süreç. Sakın ola ki o yeni doğmuş dünyayı bugünkü o güzelim mavi gezegenimizle karıştırmayın. Hiç alakası yoktu. O dönem adını boşuna yeraltı dünyasından, yani Hades'ten almıyor, Hadean çağı. Yüzeyi boydan boya erimiş lav okyanuslarıyla kaplı, atmosferi amonyak ve metan gibi zehirli gazlarla dolu ve gökyüzünden, evet, durmaksızın asteroid yağıyor. Yani tam bir kaos, tam bir cehennem. Fakat işte bu ateş ve kaosun tam ortasında gezegenimizin kaderini sonsuza dek değiştirecek o devasa, o her şeyi sıfırlayacak çarpışma yaklaşıyordu.
Çünkü genç dünya o ateş topu yörüngesinde tek başına değildi. Ve hiçbir şeyden habersiz, tarihin en büyük, en yıkıcı kozmik çarpışmalarından birine doğru son sürat ilerliyordu.
Ve işte o felaket geliyor. Theia çarpışması. Theia adında yaklaşık Mars büyüklüğünde bir gezegen doğrudan bizim genç dünyamıza bindiriyor. Ama bu öyle sıradan bir çarpışma değil. Bu gezegenimizin bütün geleceğini baştan yazacak bir olay.
Çarpışmanın sonuçları mı? İnanılmaz. Dünyanın daha yeni yeni oluşmaya başlayan kabuğu paramparça oluyor, uzaya trilyonlarca ton enkaz fırlıyor. Sonra yerçekimi devreye giriyor, bu enkaza gel bakalım buraya diyor ve zamanla hepsini bir araya getiriyor. Ve işte sadık yoldaşımız, gecelerimizi aydınlatan ay doğuyor. Bu olay bizim için tam bir dönüm noktası. Neden mi? Çünkü ay sadece romantik bir manzara sunmuyor, gezegenimizin o sarhoş gibi yalpalamasını durduruyor, mevsimleri oluşturuyor ve en önemlisi yaşamın ortaya çıkabilmesi için gereken o stabil, o sakin ortamı sağlıyor.
O korkunç, şiddetli kaostan sonra sonunda bir sükunet çöküyor. Gezegenimiz yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Atmosferdeki bütün o su buharı yoğunlaşıyor ve düşünün, milyonlarca yıl süren hiç durmayan bir yağmur başlıyor. Bu sonsuz yağmurlar gezegenin o ateşli, yaralı yüzeyini yavaş yavaş dolduruyor ve ilk okyanuslarımızı oluşturuyor.
Evet, gezegenimiz artık daha sakin, okyanusları var ama hala ölü, cansız bir kaya parçası. İşte şimdi hikayenin en büyülü, en akıl almaz kısmına geliyoruz. Hayatın büyük devrimi. O ilk kıvılcımın çaktığı o inanılmaz an. Tarihler yaklaşık 3.8 milyar yıl öncesini gösteriyor. Okyanusların zifiri karanlık, metrelerce derinliklerinde. Volkanik bacaların etrafında, minerallerle kaynayan o sıcak sularda inanılmaz bir şey oluyor. Kimyasal reaksiyonlar bir şekilde bir araya gelip yaşamın o ilk, en basit formlarını, ilk mikropları yaratıyor. Ve o an dünya artık sadece bir kaya parçası değil. Artık o yaşayan bir gezegen. Peki, gezegenimizin kaderini kökünden değiştiren bu devrimin kahramanları kimlerdi dersiniz? Öyle devasa yaratıklar falan gelmesin aklınıza. Hayır, kahramanlarımız gözle bile göremediğimiz siyanobakterilerdi. Bu küçücük mikroorganizmalar devrim gibi bir şey yapmaya başladı. Fotosentez. Yani karbondioksiti alıp atık olarak atmosfere oksijen pompaladılar. Ve bunu milyarlarca yıl boyunca sessiz sedasız durmadan yaptılar. Sonucunda ne mi oldu? O zehirli pas rengi gökyüzünü alıp bugün derin bir nefes çektiğimiz o masmavi gökyüzüne dönüştürdüler. İşte devrim bu.
Atmosfer artık oksijenle dolu olduğuna göre bu durum yaşamın daha büyük, daha karmaşık formlara doğru evrilmesinin kapısını sonuna kadar açtı. Şimdi gezegenin tam anlamıyla devlerin oyun alanına dönüştüğü o meşhur çağa gidiyoruz. Devler çağı ve tabii ki onun kaçınılmaz sonu.
Şu sayıya bir bakın ve bir an için düşünün. 160 milyon yıl. Evet, yanlış duymadınız. Dinozorlar bu gezegen üzerinde tamı tamına bu kadar uzun bir süre hüküm sürdüler. Bu bizim aklımızın alabileceği bir zaman dilimi değil, gerçekten değil.
Mezozoik çağ boyunca, yani günümüzden yaklaşık 230 milyon yıl öncesinden başlayarak dinozorlar bu gezegenin tartışmasız mutlak hakimleriydi. Ta ki 66 milyon yıl önce gökyüzünden gelen o davetsiz misafir bu upuzun saltanatı bir anda bıçak gibi kesene kadar.
Devasa bir asteroid gezegenimize çarptığında olanlar tam bir felaket senaryosuydu. Çarpmanın etkisiyle dünyanın her yerinde depremler, volkan patlamaları, atmosferi öyle bir toz bulutu kapladı ki güneş aylarca görünmedi. Ve sonuç, dinozorlar da dahil olmak üzere gezegendeki tüm yaşamın %75'i, yani dörtte üçü yok oldu. Ama işte bu büyük yok oluş sahnenin yeni sahiplerine, yani memelilere yer açmış oldu.
Dinozorların yok olmasıyla boşalan sahneyi kimler doldurdu dersiniz? Küçük, çekingen canlılar, ilk memeliler. Milyonlarca yıl boyunca gölgelerde sessizce beklediler. Ama sonra içlerinden biri ayağa kalktı ve gezegenin tarihini bir kez daha, belki de sonsuza dek değiştirdi. İşte hikayemizin son perdesine geldik. Her şeyin göz açıp kapayıncaya kadar yaşandığı o bölüme.
İnsanlık tarihine şöyle bir baktığımızda kilit dönüm noktaları gezegenin yaşıyla karşılaştırınca inanılmaz bir hızla adeta peş peşe geliyor. İki ayağımızın üzerinde durmamız, alet yapmamız, tarım, uygarlıklar, bütün bunlar sanki o devasa kozmik takvimde bir göz kırpması kadar kısa bir sürede olup bitmiş gibi.
Ve işte geldik en çarpıcı gerçeğe. Hazır mısınız? Dünyanın o 4.6 milyar yıllık tarihini kocaman bir pasta gibi düşünelim. Gezegenin henüz bir ateş topu olduğu ve sonra ilk basit yaşamın ortaya çıktığı o milyarlarca yıllık dönemler pastanın neredeyse tamamını oluşturuyor. Peki bizim, yani insanlığın payına ne düşüyor bu pastadan? Söyleyeyim, %0.004, yani gözle bile göremeyeceğiniz minicik bir kırıntı.
Kısacası bu devasa kozmik hikayede bizler son saniyede, son anda sahneye çıkan misafirleriz. Bizim bütün tarihimiz, bütün varlığımız gezegenin o upuzun ömründe sadece bir anlık, kısacık bir parlamadan ibaret.
Ama dünyanın hikayesi burada bitmedi. Hala yazılıyor. Gezegenimiz sürekli değişiyor, dönüşüyor. Peki bu hikayenin bir sonraki bölümünde ne olacak? Belki de en önemli soru şu. O bölümü kim yazacak? Cevap belki de artık bizim ellerimizde. Ne dersiniz?